Kruvaziyerinizi kaçırırsanız ne yapmalısınız? Her kruvaziyer yolcusunun kabusu. Limana geliyorsunuz ve gemi gitmiş. Ama panik yapmayın, çözümler var. Öncelikle sakin olun ve liman ofisinden gemiye bir sonraki limanda yetişme şansınız olup olmadığını öğrenin. Bazı kruvaziyer şirketleri geride kalan yolculara yardımcı oluyor. Eğer kruvaziyer sigortanız varsa, kaçırılan kalkışları kapsayıp kapsamadığını kontrol edin. Aksi takdirde bir sonraki durağa uçak veya feribot bileti almak zorunda kalabilirsiniz. Ancak bu masraflar size ait olacak. Bunu yaşamamak için seyahatinizi iyi planlayın ve kalkış şehrine bir gün önceden gidin. Ve en önemlisi, kara turlarından her zaman erken dönün. Gemi sizi beklemez. İlginç bilgi. Bazı limanlarda geç kalan yolcular için özel acil yardım hizmetleri bulunuyor. Peki ya sizin geminiz sizi bırakıp gitseydi, ne yapardınız?